Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol yavrum. Acıktın mı?
Biraz.
Sofra hazır olur birazdan.
Acele etmeyin ya.
Salata hazır.
Tamam sağ ol. Hadi sen çık mutfaktan, üstüne koku sinmesin. Kocanla ilgilen biraz.
Allah Allah.
Kuzey, cumartesi akşamı erken çık sen daha.
Niye hayırdır?
Allah Allah. Balık hafızalı mısın oğlum? Zaten babamı zar zor ikna ettim.
Banulara gidiliyor mu?
Biz değil onlar gidecek.
Kuzey, sen, ben, annem, babam gidiyoruz. Başka laf istemiyorum.
Ya birader bu tanışma toplantısı değil mi? Hı? Tamam ben bunlarla önceden tanıştım. Tanışmayanlar tanışsınlar.
Şahsen Güney benim gelmemi isteseydi ben çok isterdim orada olmayı.
Seni de bu formaliteye mecbur bırakmayalım Simay'cığım. Nasıl olsa daha sonra sık sık bir araya geleceğiz, değil mi?
Peki, öyle olsun.
Kızım telefonun çalıyor.
Allah'ım sen nelere kadirsin. Ağzından kızım lafı çıkar mıymış senin?
Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Çeneni tutamadın. Bak verdik eline kozu işte.
Gelebilir miyim?
Gel.
Ne o? Tanışma yemeği için kıyafet mi bakıyorsunuz?
Evet.
Bence modern, şık, yeni bir şey alın.
Bunlar kötü mü?
Değil tabii. Ama sonuçta koskoca Sinan Erler'le yemek yiyeceksiniz. Yani modası geçmiş kıyafetlerle çıkmayın karşılarına. Saçlarınızı da boyatın şöyle güzel bir renge.
Aa.
Yani bu çok silik bir renk.
Ama ben bunu çok seviyorum. Hem benim saç rengime çok yakın.
Siz bilirsiniz. Ama Ebru Hanım çok gösterişli bir kadın. Ve sapsarı saçlar, frapan, kendine güvenli, bakımlı. Ya böyle arada derede bir saçla gitmeyin.
Sonra karşı karşıya geldiğinizde siz mahcup olursunuz bence.
Aslında değişiklik iyi olur.
Bence de. Ama zorunu da hissetmeyin kendinizi. Siz dua edin de Allah tamamına erdirsin. Yani son dakika bir aksilik çıkmasın. Önemli olan o.
Niye aksilik çıksın ki? Tövbe de. Allah korusun.
Doğru. Siz bana iyi davranmaya devam ettiğiniz sürece niye çıksın ki? Köşk için şimdiden hazırlıklara başladık.
Yine bir şey mi dedi bu sana?
Yok çocuğum yok. Sen hiçbir şey için sinirini bozma. Seni mutlu göreyim yeter bana.